Merhaba arkadaşlar, Gezgin Nilüfer Öğretmen'e hoş geldiniz. Şimdi böyle kırmızı raketimle e, ve tenis kıyafetlerimi giydim. Bugün kortlardayız. Güzel bir hava e, ve bu açık havada tenis en güzel şey. Evet, yani işte spor yapıyoruz. Ondan sonra e, diğer videolar vardı biliyorsunuz. Tenis ilk. Diyeceksiniz ki hocam bunu da mı yapıyorsunuz? Çok arada arkadaşlar, yani çok profesyonel değilim. Hani oynarken de gördüğünüzde e, diyebilirsiniz. E, bir grup var burada, çok güzel bir grup. O gruptan da ayrılmıyorum. Çok çünkü o gruptan böyle pozitif enerji alıyorum. Oynuyorlar, fotoğraflarını atıyorlar. E, hem çalışıp hem e, işte oynamak olmuyor. Arada geliyorum yani buralara. Şimdi bu grubun başkanı ve her defasında burada olan arkadaşım Halil Bey'i davet ettim. Merhaba Halil Hocam, nasılsınız?
Merhabalar, merhabalar.
İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
<laughs> İyiyim ben de çok şükür.
Sizi sormalı.
Şimdi ben e, çok fazla bu konuda profesyonel değilim. Sizden bilgi alalım.
Evet.
Şimdi bu e, tenis kaç set halinde oynanıyor?
Tenis aslında profesyonel anlamda erkeklerde beş set üzerinden oynanıyor ve üç seti alan kazanmış sayılıyor.
Erkeklerde. Hı hı.
Kadınlarda üç set üzerinden oynanıyor. iki seti kazanan maçı da kazanmış sayılıyor.
Şey mi acaba? Bayanların performansı daha bir az <laughs> gibi, değil mi?
Tabii fiziksel güce göre bir set belirlemiş olabilirler.
Ondan. Hı hı.
Büyük ihtimal öyle.
Olabilirler. Tamam. Dünyada bu şekilde diyorsunuz.
Dünyada böyle, evet. Evet.
Tamam. Siz kaç seneden beri oynuyorsunuz?
Ee, ben tenisi, tenis raketini ilk elime alalı on sene oldu yaklaşık ama daha ciddi anlamda oynamaya başlayalı dört beş sene oldu.
Oo. Hı hı.
Ama öncesinde badminton oynadım daha ağırlıklı olarak.
dört beş sene. Öyle mi?
Evet.
Ha, onları da oynuyorsunuz.
Evet.
Bir de şey sayılıyor değil mi? Hani mesela biliriz ya böyle bir, iki, üç, dört diye değil, sıfır, on beş,
on, on beş, otuz, kırk beş, altmış şeklinde.
altmış. He.
Ee, dört sayı alan, iki farklı dört sayıyı alan O oyunu almış oluyor ama e, seti almak için de e, altı oyun almak gerekiyor.
Hı hı. Öyle almış olduk.
Onu da iki farklı almak gerekiyor. Mesela altı dört.
Altı dört.
Ama altı beş olursa e, yine fark yapmak gerekiyor.
Ha. Hı hı.
altı altı olursa da tie break'e gidiliyor. E, tie break'te bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye kadar iki farkla kim e, yediye ulaşırsa o tie break setini almış oluyor.
Her dediniz. Hı hı. Ondan sonra oluyor, evet.
Evet.
Tabii önceden de arkadaşlarımızın gördüğü gibi değil mi? Bir e, ısınma hareketleri yapmak lazım diye düşünüyorum.
Evet, şimdi sadece tenis için geçerli değil. E, kasların zarar görmemesi, yırtılmaması için bütün spor branşlarında ısınarak spora başlamak en doğrusu.
Her şey değil mi? Evet. Hı hı. Gerekiyor, tamam. Peki e, şunu söyleyeyim. E, hiç sakatlandınız mı?
Evet, şimdi e, tenis oynayıp da e, sakatlanmamak diye bir şey olmaz. Ama ciddi anlamda tenis oynarsanız sakatlanır. Özellikle tenisçilerin tenisçi dirseği dediğimiz e, şu bölgedeki kaslarda bir e, yıpranma oluyor.
Değil mi? Evet, tenisçi O nedenle. Hı hı.
E, tenisçi dirseği denilen şey burada oluyor. O da çok tenis oynamaktan veya teknik yetersizlikten, yanlış vuruş yapmaktan, ısınmamaktan, oynadıktan sonra soğuma hareketlerini yapmamaktan vesaire.
Evet. Yanlış ısınmamaktan. Evet, yani spor yaparken bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Peki şimdi ben acemiyim arkadaşlar, yani söyleyeyim ama beraber bir tenise başlayalım bakalım atışlarda.
Evet.
Tamam.
Topun
Evet, ilk servise attı. Dışarıda. Evet. Evet. İkinci servisi atıyoruz. Bakın servis atarken şöyle. Hop içeride. Haydi. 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 Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi teniste bayağı bir ter atıyorsunuz. Yani harika. Şimdi bu İncili Pınar Tenis Grubu'yla ilgili isterseniz biraz bilgi verelim. Ee, Halil Bey, bu konuda ne zaman kuruldu grup?
Ee, grubun resmi bir kuruluş tarihi yok ama e, sosyal medya üzerinden e, irtibat kurmaya başlayalı e, üç dört yıl oldu.
Arkadaşlar da gördüğünüz gibi oynuyorlar. Aha. üç dört yıl. <laughs> Evet.
Ee, şu anda grubumuzun sayısı altmışın üzerinde. Ee, grubumuzun amacı e, tenis oynamak istediğimiz zaman birbirimizle iletişim kurmak amacıyla.
altmış kişi. Ha. Evet. Gece gündüz fark etmiyor değil mi?
Ee,
Sabahın yedisinde de oynanıyor.
tenis kortu açık olduğu sürece sabahtan e, gece on ikiye kadar oynuyoruz.
<laughs> Evet. Evet.
Yaş aralığımız da e, on beş yirmiden başlayıp yetmişe kadar gidiyor.
Hı hı.
Her yaş gruptan arkadaşımız var.
yetmişe kadar var. Aynen, aynen. Evet.
Böyle.
Yani çok çok güzel. Ee, teşekkür ediyoruz. Sizi de burada tenis oynamaya bekliyoruz sevgili tenis severler. İlk seti kullandı arkadaş. Bunlar bayağı profesyonel oynuyorlar arkadaşlar. Dışarıda. <laughs> Şu taraf daha güneş.
on beş on beş.
on beş on beş. En kötü tarafı şu toplara basmaktır arkadaşlar. Şu toplara basıldığında Allah korusun kayarsanız en kötü tarafı odur.
Altı.
Onu kurtarabilecek mi? Evet, kurtardı.
Altı. on beş kırk.
Hem size şöyle parkımızı da gösterelim. Maalesef. Burası belediyenin arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz yıpranmış durumda ama yine de çok şükür ücretsiz oynanıyor. Yani vakit bulduğunuz zaman insanlar diğer tarafta spor yapabiliyor. <laughs> Süper Halil Bey, birinci oyunu aldınız.
Birinci oyunu aldık.
Evet ve ha doğru değil mi? Şey değişti.
Evet.
Hı. Set değişti. Sularımız içiliyor. Şimdi kaç set oynanacak bu oyun?
Bir sette altı oyun oluyor.
Bir sette altı oyun.
Tamam, ben
Toplar geliyor. Geçti.
Haydi. Wow, güzel bir kurtarıştı. Bu da güzel.
Çabuk çabuk tekrar.
Ah. <laughs> Geçmedi. Burası da yeşilliğin içi. Burada ben daha önce de bir çekim yapmıştım. Hatırlıyor musunuz? Ee, bir yirmi üç Nisan çekimimiz. Daha sonra e, bir anneciğimle yürüyüş çekimimiz. Çok güzel bir parkımızdır. Sadece parkımızı tanıtmıştım. Dışarıda. <laughs> Bayağı efor sarf eden bir oyun arkadaşlar. Bu oyun böyle devam eder. Beni takipte kalın, doğada kalın, spor yapın, enerjinizi kesik. Çok güzel kurtarabilecek mi? Evet, kurtardı. Hı.